Merhabalar. Bu çalışmamızda rakibin ön tekme uygulamasına çekiç yumrukla kontra vereceğiz ve el ve ayak tekniklerimizi ekleyeceğiz. Ön çalışmamızı yaptık. Ön tekmelerimizi uygulayalım. üç seviyede de uygulayalım. yüz tane ön tekmemizi vurduk. Çekiç yumruğumuzu vuralım. yüz adet çekiç yumruğumuzla vurduk. yüz tane. Ön tekme geliyor. Sağ ön tekme geliyor. Çekiç yumruğumu dışları ben yapacağım. İçleri de siz yaparsınız. Dışları yaptığınız gibi. Çekiç yumruğumu vurdum. Dış kırk beşine çıktım. Çekiç yumruğu vurdum. Aparkat. Kroşe. Dış yumruk. İlk tekmem ön tekme. Sağ ön tekme geliyor. İkinci tekmem kasık tekmesi olacak. Çekiç yumruğumu vurdum. Aparkat, kroşe, dış yumruk, kasık tekmesi. Üçüncü ayak tekniğim low kick. Dışarı çıktım, çekiç yumruğumu vurdum. Aparkat, kroşe, dış yumruk, low kick'imi vurdum. Dördüncü ayak tekniğim yan tekme. Aparkat, kroşe, dış yumruk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş diz. Çengel tekme. Sol ön tekme geliyor. Dışa çıkıp yapacağım. Sağıma çıkıp. bir, iki, üç, dört. İlk tekniğim ön tekme. bir, iki, üç, altı. İkinci kasık tekmesi. üç low kick. dört yan tekme.
Beş diz. Diz de tutarak da çekilebilir. Tutmadan da vurulabilir ama rakibi kontrol edip etki alanından çıkmaması için dizi vücudundan, boynundan, ellerinden, yakasından tutup çekmem daha iyi olur. Çengel tekme. Evet. Geçmişten gelen bir çalışma ve güç geliştirmeyle çalışmamızı bitirelim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.